Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Yakışıklı ve güzel genç oyuncular Hande Erçel ve Kerem Bursin'den birbirinden muhteşem fotoğraflarla geri döndük ve sizlerle paylaşım etmek istiyoruz. Onlar birbiriyle e, çok iyi anlaşan iki çift e, ve Hande Erçel ile Kerem Bursin'in çalkapma dizisinde rol almışlar ve herkes tarafından çok sevilmiş. Onların fotoğraflarını herkes merakla bekliyor. Onlar yollarını ayrılmışlar e, ve bir ara sevgili olmuşlar. E, şimdi ise ayrılar ve bizler onların yeniden bir araya gelmesini ve yeni bir dizide rol almasını çok istiyoruz. Umarım biriyle bir dizi olur ve en sonunda biz haberleri sizlerden haberdar edeceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar, iyi seyirler.